Bugün takımımız gerçekten çok iyi oynadı. Hepsini tebrik ediyorum. Çok hak ettikleri bir galibiyet oldu. Sadece golün son dakikada gelmesi biraz heyecanımızı arttırdı. Yoksa çok kazanmayı hak ettikleri bir maçtı. Güzel bir müsabaka oldu her iki takımda. Özellikle maçın ilk 30 dakikasında daha öncesinde planladığımız gibi oynanan bir oyundu. Sonra son 15 dakika biraz tempomuz yavaşladı. İkinci yarında 10 dakika, ilk 10 dakikasında biraz kötü başladık ama sonra yine toparladık. Çok fazla gol pozisyonu vermedik. İki tane duran toptan basit goller yedik. Yani bu golleri de yememiş olsaydık daha kolay kazanabilirdik. Ben tekrar bütün oyuncuları tebrik ediyorum. Çok hak ettikleri galibiyetti ve kupa maçı öncesinde büyük bir moral hem kendilerine hem bize hem camiaya kazandırdılar. Güzel geçen bir akşamdı.
Sorusu olan basın mensubu arkadaşımız var mı? Buyurun.
Emre Tanrıver, GZT Spor. Hocam, Beşiktaş bir hoca arayışında şu an, teknik direktör arayışında. Mutlaka siz ya da Serdar Hoca yeni gelecek hoca için bir rapor hazırlayacaksınızdır diye düşünüyorum takımla ilgili. Bu hazırlanacak raporda acaba takımın en güçlü ve en zayıf yönleri sizce nedir? Teşekkürler.
Yani mutlaka rapor hazırlanacak ama bu sezon sonunda olacak olan bir durum. Tabii sezon sonu bittiğinde işte Serdar Hoca, biz hep birlikte bir rapor hazırlayıp sunacağız. Ama sezonun sonunu bekliyoruz böyle bir rapor vermek için.
Başka sorusu olan var mı? Son soru sizden alalım.
Eren Tutar bir gün. Hocam öncelikle tebrikler.
Teşekkürler.
Beşiktaş son haftalardaki en iyi performansını sergiledi diyebiliriz aslında. Siz de fark etmişsinizdir. Çok üst düzey bir mücadele vardı futbolcular tarafından. Bir de oyun içinde de çok gelgit oluyor tabii. Oyuncuların özgüvenini etkileyen bir şey bu. Mesela bugün son dakikada kazanılan bir galibiyet kupa mücadelesine sizce yansır mı? Teşekkürler.
Yani bence olumlu yönde yansır. Ama bizim oyuncularımızın performansı yüksek olacak oyuncularımız var. Ama skorlar bazen kötü gittiğinde moralman da olumsuz etkileniyorlar ve bu kötü oyuna da yansıyor zaman zaman. Ama tam az önce de söylediğim gibi kupa maçı öncesinde böyle güzel bir oyun ve son dakikada atılan bir golle kazanılan 3 puan mutlaka olumlu yansıyacaktır. Ben o şekilde düşünüyorum.
Ben son soru dedim ama sormak isteyen başka kimse yok diye galiba. Siz mi? Tamam.
Önce Vatan, Ayşegül Bedir Akosman. Hocam tebrikler öncelikle.
Teşekkür ederim.
Final paslarında Beşiktaş'ın 3 gol atmasına rağmen bir sıkıntı yaşadığını gördük. Bunu Beşiktaş nasıl aşacak? Teşekkür ederim.
Bazen bu final paslarındaki sıkıntılar stresle de alakalı. Yani biraz önce de söyledim, skorlar bazen kötü gidince atmakta tereddüt ediyor olabilirsiniz. Tam rahatlıkla atılamıyor. Yani inşallah bundan sonraki dönemde daha iyi skorlar aldığımızda bu paslar çok daha kolay atabilecek oyuncularımız var. Onları da atacaklardır. Öyle ümit ediyoruz.
Basın toplantımız sona ermiştir. Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.